Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden nasıl takipçimi yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın, bu sitede ne kadar takipçi istiyorsanız, ne kadar izlenme istiyorsanız hepsini yükseltebileceksiniz arkadaşlar. Rahat bir şekilde ve tek seferlik arkadaşlar. Hiç yorulmadan sadece bir tık ile arkadaşlar takipçilerinizi yükseltebileceksiniz. Bunu nasıl yapabileceksiniz? Hepsini sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. İhmal ederseniz videomuza da geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle sitenin linkini aşağıya bıraktım arkadaşlar. Hangi çok falan yorum kısa süre ben siteyi falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıkla basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada site linkine kayıt ol yazmışım kardeşim. O linke basıyorsunuz. O linke de bastıktan sonra zaten buraya geleceksiniz görmüş olduğunuz gibi. Eğer bir hesabınız yoksa kayıt ola basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar burada kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası, şifre, şifre belirliyorsunuz ve ben robot değilim kullanıcı sözleşmesini kabul ederek arkadaşlar kayıt oluyorsunuz. Ve buradan da girişinizi sağlıyorsunuz. E ben hemen buradan girişimi yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bakmakta görmüş olduğunuz gibi ben bu sitede arkadaşlar güvenilir bir şekilde sitede sıkıntı yok. Bu sitede arkadaşlar tam tamına yani yirmi T L eksik on üç bin T L para harcamışım arkadaşlar burada. Çünkü ben takipçileri dağıtıyorum arkadaşlar. Sizler de Telegram grubuma gelebilirsiniz ve takipçileri de kazanabilirsiniz. Hemen şöyle bakiye ekleye basıyorum. Bastıktan sonra burada nasıl bakiye ekleyebilirsiniz? Şu anda ben de e, şu anda ben de sizler için arkadaşlar sadece sizler için küçük miktar yatıracağım. Burada arkadaşlar banka kredi kartı ve havale E F T Papara ile işte coin ile yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve Perfume Money falan var. U S D olarak yapabiliyorsunuz. on T L'lik bir tutar yüklemek istiyorum arkadaşlar şu anda. Ödeme yap bölümüne basıyorum. Hemen şöyle arkadaşlar onayla bölümüne basıyorum. Bastıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi başarılı ödeme başarılı. Yani saniyeler içerisinde benim param hemen geldi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. on iki T L bakiyem oldu şu anda gördüğünüz gibi. iki T L bakiye eskiden vardı, on T L'de yükledim, on iki T L oldu şu an. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ben bakiyemi ekledim. Takipçilerimi şu anda yükseltebiliyorum arkadaşlar. Kampanya önerilen servisler bölümüne basıyoruz. Bastıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada Instagram görmüş olduğunuz gibi Instagram, TikTok falan, Twitter, YouTube falan var arkadaşlar. Ben tabii ki de arkadaşlar burada Instagram takipçi yabancı garantili olanı sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü bu takipçiler arkadaşlar üç yüz altmış beş gün boyunca hiçbir şekilde düşmüyor. Eğer düşerse de telafisini istiyorsunuz ve telafi butonu zaten yirmi dört saat içinde açılıyor ve takipçileriniz gelebilecektir arkadaşlar. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi ben mesela üç yüz altmış beş gün on T L olanı seçmek istiyorum arkadaşlar. Seçtim bile. Hemen ondan sonra Instagram'a geliyorum arkadaşlar. Geldikten sonra bakın burada ben fazla nadir kullanmadığım hesabıma atmak istiyorum şu anda. Bakın beş bin sıfır elli üç takipçim şu an var arkadaşlar ve kendi kullanıcı adımı şu anda kopyaladım mesela. Buraya geliyorsunuz, tabii ki link istiyor arkadaşlar. Her yani kullanıcı adınızı biliyorsanız kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Eğer işinizi garantiye almak istiyorsanız linki kopyalayabilirsiniz ve buraya yapıştırabilirsiniz. Ben şu anda yapıştırdım görmüş olduğunuz gibi ve burada iki yüz takipçi atmak istiyorum arkadaşlar. iki yüz takipçi iki T L ediyor. Yani gayet ucuz arkadaşlar.
Bu sitede ne varsa hepsi ucuz arkadaşlar, haberiniz olsun. Hemen şöyle sipariş vere tıklıyorum arkadaşlar ve siparişiniz alındı görmüş olduğunuz gibi ve hemen tabii ki de anlık olarak geliyor, haberiniz olsun gençler. Bir iki şey gösterip hemen Instagram'a geçeceğiz zaten. Siparişlerin bölümüne geliyoruz. Geldikten sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi şu anda siparişimiz bekleniyor arkadaşlar. Beklendikten sonra bakın burada WhatsApp butonu var. Burada WhatsApp butonuna basarak müşteri hizmetlerine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun ve destek merkezi de tabii ki de mevcuttur. Birazdan oraya geleceğiz zaten. Yeni sipariş, fiyat listesi, bakiye ekle siparişlerim, destek merkezi, toplu sipariş, servis güncellemeleri ve otomatik siparişlerim, tarifi siparişlerim, süreli siparişlerim ve panel kirala satış ortağı. Bakın gençler, burada herhangi bir sorunuz falan olursa müşteri hizmetlerine yazıyorsunuz ve destek merkezine ulaşabilirsiniz. Burada arkadaşlar ne sorunuz olursa olsun burada müşteri hizmetleri, burada destek bölümüne yazabiliyorsunuz. Ondan sonra abi diyeceksiniz benim param yok ya da param var bankam yok. Yani bunu hiçbir şekilde kullanamıyorum diyorsunuz. Burada arkadaşlar satış ortağına basıyorsunuz. Bastıktan sonra gençler şöyle görmüş olduğunuz gibi burada davet linkiniz bulunmakta. Bu davet linkinizi arkadaşlarınıza paylaşıyorsunuz ve arkadaşlarınız para ekledikçe size yüzde beş komisyon oranı sizlere geliyor. Haberiniz olsun gençler ve on T L ödeme geldiği zaman siteye aktarabiliyorsunuz. Fiyat listesi var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi, yani güncellemeler bulunmakta, servisler falan yeniler ekleniyor. Burada hepsi bulunmakta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burayı da kendinize kontrol edebilirsiniz. Ve ardından yani burada ne sosyal medya hesapları aklınıza geliyorsa hepsi var arkadaşlar. Haberiniz olsun gençler. Ve Instagram'a geçiyorum. Buradan yeniliyorum. Ve gelmeye başladı görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle buraya da tekrar geleyim. Yeniliyorum ve şöyle görmüş olduğunuz gibi gençler takipçiler gelmeye başladı. Yani sizler de gördüğünüz siparişimi verdim ve takipçilerim gelmeye başlamış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tekrardan da yeniliyorum ve baya baya geliyor. Yani sizler de böyle bir şekilde ne kadar takipçi istiyorsanız yapabilirsiniz kendiniz arkadaşlar. Hala da gelecek tabii ki de bir milyona kadar, üç milyona kadar takipçiler yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve daha fazlası tabii ki de. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.